Ne kadar kaldı? on on beş dakika komutanım. Canlı yayına ne kadar var? beş on dakika. Eğer canlı yayına geçerlerse hiçbir şey yapamayız. Bütün dünyaya rezil olduğumuzla kalırız. Hadi daha hızlı. Daha hızlı koşun. Yetişelim şerefsizlere. Abi nasıl yetişeceğiz? Gerekirse canlı yayına basarız. Benim adım Keşanlı Deli Mücahit oğlum.
Son iki dakika.
Tamam, ben hazırım.
Beyler geç kalıyorsunuz. Başlamak üzere.
Yetişmeye çalışıyoruz komutanım.
Tamam hadi acele edin.
Tamam. Yayını keserseniz hepinizi gebertirim. Var mı lan öyle iftira atmak ha? Aç sesi aç. Aç bakalım.
Ver bizim müziği fondan.
İşte bu gazeteci kadın da bu işin içindeydi. Birilerinden para almıştı. Türk askeri aslan gibidir. Durduk yere hiçbir masum insanın canını yakmaz. Türk askerine ve Türk devletine aşağılık bir şekilde oyun oynadık. Onlara ihanet ettik. Yalan söyledik. Bütün söyleyeceklerim bundan ibaret. Bütün dünya kamuoyuna sesleniyorum. Ve yüce Türk adaletine sığınıyorum. Herkese iyi akşamlar dilerim.
Bu yaptığınız vandallıktan başka bir şey değil. Bunu ödeyeceksiniz.
Biz kimseye zarar vermedik hanımefendi. Sadece doğruların söylenmesini sağladık, o kadar.
Hop hop. Var mı ya öyle iftira atarak, rüşvet yiyerek bir yerlere gelmek ha? Geç şöyle geç. Geç.
Gel buraya. Kan! Seni yerde ararken canlı yayında bulduk. Bir tarafımın birliklerinin başkan yardımcısı. Geç lan!
Her şeyi anlat anlat diyordunuz. Anlattım işte. İşbirliği için hazırım. Ne olacak şimdi bana?
Yüce Türk adaleti diyordun ya. İşte o en doğrusuna karar verir. Merak etme. Komutanım, biz burayı hallettik.
Biliyorum Hafız. Canlı yayını büyük bir gururla izledim. Tebrik ederim.
Sağ olun komutanım. Çolak'ın yardımcısını aldık. Diğer herkesi istihbarata bildirdik. Onlar ilgilenecekler.
Tamam Hafız. Yanınızdaki adam çok önemli. Yolda dikkat edin. Sağ salim buraya gelin. Hadi aslanlarım benim.
Emredersiniz komutanım.
Yürü küçük çolak. Yürü!
Hadi.
Ne de güzel çözüldü bülbül gibi. Çözülecek tabii. Altına yapmadığına şaşırdım ben. Ulan mazluma gelince her türlü şerefsizliği yaparsınız. Bize gelince tıs.
Devlet kuracaklarmış. Siz bu tırsaklıkla çadır bile kuramazsınız.
Ee komutanım. Çolağın adamı da anca bu kadar olur işte.
Öyle sıradan bir adam değilim ben. İşinize yarayacak çok şey biliyorum.
Biz de sıradan insanlar değiliz. O yüzden buradasın ya.
Şimdilik buradayım. Bırakmazlar beni. Bırakmazlar.
Gelsinler. Gelsinler bakalım. Gelecekleri varsa görecekleri de var Allah'ın izniyle.
Komutanım neden helikopterle dönmüyoruz?
Yoğun sis varmış. Karayoluyla dönmek zorundayız. Herkes uyanık olsun.
Bana işkence yapmayacaksınız değil mi?
Sen bizi ne sanıyorsun? Zorba mıyız, mafya mıyız biz?
O tip rezillikler size yakışır.
Bunun ne işi var burada?
Beyler dikkat edin.
Beyler çabuk dışarı, çabuk çabuk çabuk.
Yaralımız var mı? Herkes iyi mi?
İyiyiz komutanım.
Toplanın, toplanın.
Geç şöyle geç.
Adamı saklayın. Saklanın. Geliyorlar, dikkat edin. Herifi koruyun.
Emredersiniz.
Onu canlı istediklerinden emin değilim komutanım.
Öyle bir dertleri yok.
Gördün mü? Çolak hemen sattı seni. Gebermen için her şeyi yapar.
Adi şerefsiz. Komutanım. Geliyorlar.
Ama biraz kalabalık geliyorlar.
Sakin. Bırakın gelsinler. Avcı indirsene şunları.
Görüş yok komutanım. Serçe parmaklarını bile çıkarmıyorlar.
Şerefsiz köpekler.
Komutanım, burada uzun süre dayanamayız.
Beyler, aklıma bir fikir geldi.
Üzerlerine koşmaksa kalsın.
Yok. Daha yaratıcı bir şey. Bak.
Herkes ne yapacağını anladı değil mi?
Anlaşıldı komutanım.
Aşık çaylak, siz benimle kalın, herifi koruyalım.
Emredersiniz komutanım.
Hadi geliyorlar hadi. Koruyun bizi.
Hadi. Üç.
Ateş edin! Durdurun şunları, ateş edin!
Kaçtılar komutanım.
E ben daha yeni ısınıyordum ya. Bir baksaydık. Belki bir iki tane daha kalmıştır ha.
Hadi beyler. Daha araç bulup adamı götüreceğiz. Hadi.
Keşanlı. Kepçe senin aklına nereden geldi?
Ula sen ne diyorsun? Biz Karadenizliyiz ha. Doğuştan müteahhitik yani. Kepçe dediğim bizde oyuncak gibi bir şey yani. O değil de aga. Ben araba kullanmayı kepçede dozerde öğrendim.
Adamlar da tavuk gibi kaçıştılar ama ha.
En ufak bir yanlışla komutan ölür. Sakin olun. Sadece takası yapıp komutanımızı alıp gideceğiz. Gönderin. Aynı anda.
Ne bu şimdi?
Takas komutanım.
Oğlum gidiyor adam.
Giderse gitsin komutanım. Sizden önemli değil.
Sizi aldık ya komutanım, gerisi mühim değil.
Lan saçmalamayın, nasıl salarsınız adamı?
E, siz beni takas edin demişsiniz.
Siz ciddi misiniz? Korkuyorum dedim ben size. Ne demek korkuyorum?
Bilmem. Ne demek komutanım?
Lan siz beni delirtecek misiniz? Korkuyorum dedim, şifreydi o. Ne yapın ne edin, adamı salmayın dedim. Takası yapmayın dedim. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne leke sürdük şu an. Manyak mısınız? Nasıl anlamazsınız ya?
Öldürdüm onları. Hepsini geberttim. İstediğinizi yaptım. Yalvarırım çıkarın şunu. Çıkarın şunu üstümden. Lütfen çıkarın.
Tamam, tamam.
Hayır, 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 hayır.
Kalk ayağa, kalk, kalk, kalk. Fason lan o. Kalk. Geç içeriye, geç.
Oğlum.
Araba yapmış lan çok.
Geç içeriye, geç.
Oğlum ne adamsınız siz ya.
Komutanım nasıl ama? Tereyağından kıl çeker gibi aldık adamı.
Çolak da babayı aldı komutanım.
Aslanlarım benim. Hadi.
Bugün çok büyük iki iş başardınız Erdem. Çolak'ın planladığı canlı yayını engellediniz ve bir numaralı adamını ele geçirdiniz. Artık işleri çok zor. Bu başarınızla birlikte daha çok köşeye sıkışacaklar. Seni ve timini kutluyorum.
Sağ olun komutanım.
Başarılarınızın devamını dilerim. Hepinizle gurur duyuyorum.
İyi misin Yavuz?
Çok iyiyim komutanım. Küçükken babamdan hiç dayak yememiştim. Biraz arayı kapattık.
Çolak'ın bir kolunu kestiniz. Sizi gönülden tebrik ederim. Sizinle gurur duyuyorum.
Az kaldı komutanım. Çoluğa dalacağız.
Kaçacak delik arayacak. Yerin yedi kat dibine de girse bulup çıkaracağız onu.
Çolak'a sıra gelecek. Ama siz şimdi dinlenin. Daha sonra da sizinle konuşacağım başka bir mesele olacak.
Komutanım, akşam ocak başında şöyle bütün ekip bir yemek mi yesek? Hem nefeslenmiş oluruz.
Yavuz komutanımızın da gitmeden aramıza dönmesi nasip oldu. Bir yemekle kutlasak ha?
İyi düşünmüşsünüz. Ben de gelirim. Hadi şimdi de alabilirsiniz. Emredersiniz.
Beyler o zaman bir saate ocak başında buluşalım. Ben çok iyi bir yer biliyorum. Hemen ayarlayacağım.
Oğlum gittiğimiz bir tek yer var zaten. Neyin şeklini yapıyorsun ki?
Etleri ben seçeceğim.
Bak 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 bak. Yani aşık et diyorsun kendine.
Ya komutanım, yiyen bir, yemeyen bin pişman. O derece.
Tamam, orada buluşuruz. Bana haber verin, Bahar'la buluşacağım ben.
Komutanım ben de bir suyla görüşebilir miyim? Buradaymış hala, vedalaşamadık o gün.
Görüş tabii oğlum, senin nişanlın o artık. Hadi, hadi görüşürüz.
Beni de kendine aşık et.
Abi etleri atayım mı? Erdem komutanımla Yavuz komutanım nerededir?
Çaylak'la konuştum, yoldaymış, geliyor.
Yetişirler yetişirler. Sen atmaya başla.
E iyi madem. Kişi başı birer kilo yeriz değil mi? Her zamanki gibi.
Tabii tabii. Yeriz tabii ya. At sen at. Aşık et. Her zaman bulunmuyor değil mi?
Of of. Ya beyler. Şu etleri asado usulü mü yapsaydık ha?
Asama o. Topçu değil mi o ya?
Asado, Keşanlı, asado. Arjantin özgü bir mangal biçimi. Böyle etleri yumuşacık yapıyor, çiğnemeden yutuyorsun o derece yani.
<laughs> Vay arkadaş ya. Karabayır'dayız. Adam Arjantin mangalı dedi değil mi?
Hiç. Hem bizim kuzumuz danamız neyine yetmiyor? Bizim de süt gibi tandırımız var ya.
Ya et aynı et, pişirilme şeklinden bahsediyorum. Ne uzattınız be?
Süt kuzusu bunlar, süt. Komutanım. Komutanım sen de yersin değil mi?
Tabii ya, yeriz. Yeriz.
Komutanım, sizin savcılık işi ne oldu?
Bilmem. Haber vereceklerdi.
Keşke hiç uğraşmasaydın şunlarla. Bıraksaydın da Allah'ından bulsalardı.
Ben de pişmanım da artık yapacak bir şey yok. Olan oldu.
Neyse bugün sıkmayalım canımızı. Tabaklarda yer açın. Kuzular geliyor beyler.
Beyler, biz siz başlamadınız inşallah.
Yok komutanım, sizi bekledik. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oh be. Şimdi masamız şenlendi işte.
Abi masa şahane vallahi ya.
Hadi doyur bizi. Aşık.
Hemen geliyor, pişsin komutanım.
Sen orayla ilgilen, ben bunu hallediyorum.
Al komutanım.
Ben hangini alayım abi?
Hafızım biber atsak mı biraz ya?
Aşık ellerine sağlık. Vallahi tandır gibi olmuş, yumuşacık.
Aha! Duy avcı duy. Tandır dedi komutanım. Aha do. Demedi senin gibi.
Asado. Komutanım iyi ki geldiniz. Bunlarla çünkü yemek muhabbeti bile yapılmıyor.
Komutanım, siz bize başka bir şeyden bahsedecektiniz. Neydi o?
Evet. Karabayır'ı uzun süredir meşgul eden bir illet var arkadaşlar. Uyuşturucu. Gündemimize almamız gerekiyor bu meseleyi. Çok acil. Çok ciddi bir mesele.
Ben de Bahar'ın yanından geliyorum komutanım. Bu illetten herkes müzdarip. Senin teröristlerin elinden kurtardığın kız vardı ya, Safiye.
Evet komutanım.
Teröristler onu zorla uyuşturucuya alıştırmışlar. Bugün krize girmiş. Bir kadını bıçaklıyormuş. Bahar son anda yetişmiş.
Komutanım o kız küçücük, nasıl kıyarlar ona?
Uyuşturucudan bahsediyoruz Karabatak. Herkese her türlü kötülüğü yaptırabilir bu illet.
Allah'ım çoluğumuzu çocuğumuzu sen koru ya Rabbim.
Amin. Buna da dur diyecek bizleriz. Hem gençliğimizi kurtarmalıyız, hem de Çolak ve örgütü gibi terör unsurlarının finansmanını kesmeliyiz. Bu dakikadan itibaren bu meseleye çok daha fazla odaklanmamız lazım.
Odaklanalım komutanım. Kurutalım şerefsizleri.
Karabayır'ın emniyet müdürünü tanıyorsunuz.
Kenan Kara. Tanımaz mıyız?
Ben adını hep duyuyorum ama...
Çok iyi bir insan. Güzel bir adam.
Ben tanıyorum komutanım. Mert, yiğit, babacan biri.
Evet. Benim de çok sevdiğim bir abim. Bugün benim ziyaretime geldi. Bu meseleyle yakından ilgileniyor. Bir gün gelip ekibiyle beraber sizlere bir sunum yapmak istiyor.
Seve seve komutanım.
Çok güzel. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun komutanım.
Of, oy anam oy. Şaka maka adam başı birer kilo et yedik ha biz şimdi.
Vallahi yedik komutanım. Afiyet bal şeker olsun.
Şifa olsun.
Güç lazım aga. Yiyeceğiz tabii.
Abi kilo almayalım sonra ya.
Ne kilosu çaylak? Bir operasyona bakar.
Komutanım, müsaadenizle.
Abi ne oldu?
Bir şey yok. Afiyet olsun size.
Fethi! Fethi nereye oğlum?
Bak kilo dedin ona bozuldu. Neyse bir yürüyüş yapar gelir kendine.
Abi ne alakası var ya?
Çekti gitti adam ya.
Komutanım bu güzel yemeğin üstüne de bir güzel künefe patlatır mıyız ha?
Sen yersin. Keşanlı sen yersin.
Baksana yanaklara kan geldi.
Ödem komutanım o ödem. Bir operasyonda atarız hemen.